Arkadaşlar videonun sonunda makinenin detaylı olarak teknik bilgisinden bahsedeceğim. Arkadaşlar sarım kalitesi, sıkılık ve gevşeklik ayarı mevcuttur. Köküydü, başıydı, zaten kökü boşsa makine çöp anlamına gelir. O konuları hiç tartışmıyoruz. Makine sadece sarım hızına bakın. Kafaydı, köklü zaten dolur mutlaka. Telefonda biraz sesi yüksek çıkabilir arkadaşlar. Yani normal şartlarda akşam evinizdeyken gece saatinde rahat çalışabilirsiniz. Şu an sardığımız saatte sekiz, dokuz hatta on kartona tekabül ediyor arkadaşlar. Biraz tütün ilave edelim. Sardığım tütün arkadaşlar tozla normal karışımdır. Bir otomatiğe kıyasen şöyle artısı var arkadaşlar. Yani otomatikte e, müdahaleniz biraz zor olabiliyor. Bazen anormal durumlarda işe hakim olmadığınızdan ötürü tütünün nemiyle ya da sıkı sarmasıyla alakalı bir anormallik olduğunda müdahale edemiyorsunuz ve fireleriniz ço- çoğalmış oluyor arkadaşlar. Ama bunda bir anormallik olduğunda durursunuz, beklersiniz. Anormalliği telafi etmiş olursunuz. Böyle bir güzelliği var elle sürgülünün. Ve otomatiğe kıyasen de arkadaşlar daha seri diyebilirim. Arada bozuk makaronlar böyle çıkabilir. Bunlar fire değildir arkadaşlar. Düzeltirsiniz. En son elinize takıp el yardımı ile şu an elim titriyor. Harici olarak da sarabilirsiniz. Dediğim gibi bozuk makaronlar arada çıkabilir. Mesela bu da bozuk makaron arkadaşlar. Gördük, fark ettik.
Tütün azaldıkça gevşemeler yapabilir ama hala başı neyse sonu da aynıdır arkadaşlar. Dediğim gibi yani sarımın kalitesine bakmıyoruz. Sarım kalitesi arkadaşlar sizin el ayarınıza bağlı. Yani burada arkada makinenin sıkılık gevşeklik ayarı mevcuttur. Hakeza titreşim motorunun da hızı mevcuttur. Artık nasıl bir kıvam istiyorsanız zaten kafalarda tatlımsı bir saçak kaldığında sigaranın e, tam duman gelmelik olduğunu anlamış olursunuz. Eğer ki nemli olursa zaten nemli olduğunda tütünüz şu farkı göreceksiniz. Taktığınızda şu fırlatma olayı olmayacak arkadaşlar nemli tütünde. Fırlatmadığında tütünün nemli olup olmadığını anlayarak hale tütünüzü havalandırmış olacaksınız. Birazdan alttan teknik plandan bahsedeceğim size arkadaşlar. Bozuk makarondu. Artık tütünümüz azaldı. Çok da sarmaya gerek yok arkadaşlar. Zaten oradan kendisi telefon ile e, telefon ile de e, sayarak da saatte kaç karton çıkartacağınızı zaten hesaplıyor. Kökleri, başları gayet güzeldir. Şimdi sarım tarafını geçtik. Şimdi mekanik tarafına bahsedelim. Ben şöyle geçeyim. Arkadaşlar başta makine ayrılıyor. Yani makine sadece elle sürgülü olarak değil, harici olarak da var olan bozuk makaronlarınızı en son işte nedir? Bozuk makaron çıktı. Bunu elle takarak da en son kendiniz sarımını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, yarı otomatik olarak olmasının artılarından biri şudur. İleriki safhalarda makine bir arıza, kusur, kabahat işlediği takdirde makine sadece şu kısmını, hatta hazneye söküp sadece alt kısmını göndererek bizlere e, hem ücret babında kargo bedeli müşteriye ait olduğu için hem kargo ücretimiz e, az olmuş olacak hem de sağlam gidip gelmiş olacak. Bizim asıl mevzumuz alt taraf. Zaten videolarımızın diğerlerinde bahsetmiştik sizlere. Bu arkadaşlar bu makinelerde genelde alttaki şu yatak dediğimiz olay zamanla tütünü kese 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 zamanla tütünü şu göstereyim yatağını. Şurada bizim var olan yataklarımız. Tütün artık kese kese arkadaşlar şu kısmı zamanla şişecektir. Burasının şişmesi nedeni ile de hala bunun telafisinin olabilmesi için bu yatağın buradan çıkartılması lazım. Çıkartılmadan kaynaklı ise telafisi yapılamaz. O yüzden şu an genel itibariyle piyasa kaynaklı olduğu için eğer ki kaynaklı aldığınız makine imalatçı arkadaşlar değillerse, yani alt kasasını alıp da montaj yapıp da satan arkadaşlarsa var olan bu sorunu telafi edemeyecekler kesinlikle. Bizim bu yatak olayımız tamamıyla vidalı sistemdir. Üstteki vidaları söktüğümüzde arkadaşlar makinamızın yatak ütüleme var olan sorunu harici olarak boru da koptuğunda, yamulduğunda, kırıldığında, herhangi bir şey olduğunda normal şartlar eğer kaynaklı ise Kasanın tamamını değiştirmek gibi bir lüks sunuyorlar. Böyle bir şeye gerek yok. Yatak değiştirebiliyor boru bile gitse. Onu da geçtim. Makineniz farz kalın sarım aldınız. Şu anki makinemiz slim sarım. Farz edin e, slim aldınız ama bir ay iki ay sonra ya da bir hafta sonra neyse kalın ihtiyacı var. Keşke kalın alsaydım dediğinizde bir daha makine almanıza gerek kalmadan slim yatağını ek ücret ile şu anki e, kur ile beş yüz T L rakam veriyoruz. İleri zamanlarda ne olacağı meçhul. E, ufak bedelle bunu aldığınızda var olan kendi yatağınız size kalmış oluyor. Bir tane de örneğin slimde kalın aldınız. Bu kalın şu anda. Taktınız ama siz takamazsınız. Biz takacağız bunu arkadaşlar. Kalın ile devam edebilirsiniz. Böyle artılarımız mevcuttur. Ayarlı sistemdir. Harici mekanik tarafımız öyle. Burada dediğim gibi düşürücü var. Bu da gece vakti belki şu hız ile sarmanız kafi geliyor ise bu hızla sarmanız yeterli olacaktır. Sigorta olayımız mevcuttur. Makine zorlan, yani sigorta demek aslında yanlış kullanımdan ötürü makine kendi koruma, korumaya alması demektir. Yani bir iki üç sigorta patlattığınız zaman artık siz müdahale değil, yani sigortayı değiştireyim devam edeyimlik değil. Bilmediğiniz bir şey var, göremediğiniz bizi arayacaksınız. En azından var olan sorunu, kusuru sizlere biz anlatarak hem öğrenmiş olacaksınız. Yerimiz İstanbul Pendik Kaynarca arkadaşlar. Ee, gelip alma durumunuz varsa gelip alabilirsiniz. Ee, gelip alma durumu yoksa görüntülü arayabilirsiniz veyahut da eşiniz, dostunuz, akrabanız varsa buralarda gelip buradan görerek de bizlerden temin edebilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler.